Kitabın adı Üç Hikaye. Yazarın adı Balzac. Seslendiren Mehtap Aslansoy. İsa Flandriya'da. Marcelin Desiordes Velmora'ya Flandriya'da anlatılan bu masum hikayeyi ben size, Flandriya'nın kızı ve zamanımızın meşhurlarından biri olan size ithaf ediyorum. De Balzac. Brabant tarihinin hayli belirsiz bir devrinde, Kazlant Adası ile Flandriya kıyıları arasında bağlantı, karşıdan karşıya yolcu geçirmeye tahsis edilen bir kayıkla sağlanmıştı. Adanın sonraları, Protestanlık tarihinde büyük bir ün alan merkezi Middelburg'da 200-300 ev ya vardı ya yoktu. Zengin Ostende birkaç balıkçının, fakir esnafın ve cezasız kalmış korsanların oturduğu tenha kasabasıyla meçhul bir limandı. Bununla beraber 20 kadar evden ve karaya oturan gemilerin enkazıyla kurulmuş 300 kadar kulübe ve barakadan ibaret olan Ostende kasabasında bir vali, bir milis kıtası, dar ağaçları, bir manastır, bir belediye reisi, velhasıl ileri bir medeniyetin bütün organları vardı. O zamanlar Brabant'da, Flandriya'da, Belçika'da kim hüküm sürüyordu? Efsanede bu hususa dair hiçbir kayıt yok. Şunu da itiraf edelim ki bu masal, Flaman gece toplantılarında gözde masalcıların şiiri çeşitli olduğu kadar teferruatında da tezatlar gösteren ifadeleriyle çok defa yaymaktan zevk duydukları belirsizlik, kararsızlık ve efsane havasının garip bir tarzda tesiri altında kalmaktadır. Devirden devire anlatıla anlatıla gelen ev ev, ocak ocak, ninelerin gündüz olsun gece olsun masal söyleyenlerin tekrarladıkları bu efsane her asırda ayrı bir renk almıştır.
Kitap Okuma Saati yeni bölümüyle 13 Aralık Cumartesi akşamı Kanal RTV'de. Kitap Okuma Saati yeni bölümüyle 13 Aralık Cumartesi akşamı Kanal RTV'de.